AYYILDIZ! Ve Ankara'dan geliyor, AYYILDIZ'a geliyor. Çalsın sazlar, vursun bitler. Rabba! Hadi gari kalk ayağa, oturmaya mı geldik? Hey! Sazı verin, zurnayı verin, biz bu aleme in, biz bu aleme indik.
Hey, hey, Ankara'nın bebesiyiz, lafımızda dururuz. En tepede parlayana ay yıldıza vuruluruz.
Salla salla salla, Salla salla salla, Salla salla salla, Salla salla salla,
Ay yıldıza. Bu bayrağı. Ay yıldıza. Bu bayrağı.
Beat'i ver durma, Sincan'dan gelsin baslar. Bu Ankara bebesi mikrofonda destan yazar. La deriz biz kardeş deriz, bizde yalan olmaz. Ay yıldızın altında kimse bizi yolamaz. Kırmızı beyaz renkler akıyor kanımızda. Altında Keçiören her semtte bizim adımız var. Piyasa bizden sorulur, biz bu işin kralıyız. Oyun havası başlasın, biz en önde oynarız. Elde tespih değil mikrofon var bu sefer. Yıldız'a laf edeni bu Ankaralı ezer geçer. Başımız dik alnımız ak, sevdamız bu vatan. Bize Apache dediler, şimdi dinlesin baştan.
Hadi gari kalk ayağa, oturmaya mı geldik? Hey! Sazı verin, zurnayı verin, biz bu aleme indik. Ankara'nın bebesiyiz, lafımızda dururuz. En tepede parlayana ay yıldıza vuruluruz.
Salla salla salla, Salla salla salla, Salla salla salla, Salla salla salla, Bu ne pop ne de caz, bu Ankara'nın yeni tarzı.
Ay yıldıza. Bu bayrağı. Ay yıldıza. Bu bayrağı.
Hem rap yaparız hem de çekeriz alayı. Bağlamanın teline flow'umuzu ekledik. Biz bu kültürü yüceltmek için yemin ettik. Hilali gördük, yıldıza baktık, dedik bu bizim. Ay yıldızdır bizim sevdamız, en büyük hazinemiz. Düğün dernek fark etmez, bu parça çalacak. Bütün Ankara ayağa kalkıp bizimle coşacak. Koparıp atarız bizde ritim hiç bitmez. Ay yıldız sevdası bu kalpten valla gitmez. Hadi ver müziği, coşturalım alemi. Ankara'nın sesi bu, duysun bütün evreni.
Ankara oyundaz, kalk ayağa oyna, çifte telliye dön, hadi bakayım.